Aman niye gamlanırsın da divane gönül, elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay vay. Ben dertliyim diye de etme şikayet, sevdim muhanet, bu gurbet yetmez mi vay. Aman aşıklara da böyle cefa az gelir, az gelir, az gelir, az gelir, az gelir. Elbet bir gün bu kış gider, yaz gelir, yaz gelir vay vay vay. Ben dertliyim diye de etme şikayet, sevdim muhanet, bu gurbet yetmez mi vay. Aman aşıklara da böyle cefan az gelir, az gelir, az gelir, az gelir, az gelir. Elbet bir gün bu kış gider, yaz gelir, yaz gelir vay vay.